Herkese merhaba, bir film incelemesiyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Zeki Demirkubuz'un son filmi Hayat'ı mercek altına alacağız. Usta yönetmenin sinema dünyasına sunduğu bu yeni film, izleyicilere derin duyguların ve karmaşık ilişkilerin izini sürme fırsatı sunuyor. İncelemeye geçmeden önce bu videonun orta düzeyde spoiler içerdiğini belirtmek istiyorum. Film henüz izlememiş olanlar için bu uyarıyı yapmış olalım. Film, Boyabat'ın huzurlu sokaklarında yönetmenin kendi özgü temposunda başlıyor. Burada Rıza ve Hicran'ın hayatlarının kesişme noktalarına tanık oluyoruz. Rıza, sessiz ve derinden akan bir hayat süren fırıncı çırağıdır. Hicran ise kaçış arayan, içsel çatışmalarla boğuşan genç bir kadındır. İkilinin yaşamları birbirlerine karşı duydukları karmaşık duygularla yeniden şekillenir. Film ilerledikçe, karakterlerin iç dünyalarına daha fazla daldıkça hikaye de daha derinleşip sizi tam anlamıyla içine almaya başlıyor. Hayat, sadece bireysel ilişkileri değil, aynı zamanda toplumsal dinamikleri de inceler. Boyabat'ın sıradan insanların yaşamlarına dokunarak toplumun derinliklerine dair önemli soruları sorguluyor. İşte tam bu yüzden film, seyirciyi sadece ekrana kilitlemekle kalmıyor, aynı zamanda düşündürüyor ve sorgulatıyor. Demirkubuz'un sinematografik tarzı, hayatı izleyicilere unutulmaz bir deneyim sunmayı garanti ediyor. Kamera açıları, müzik seçimleri ve oyunculuk performansları, filmi gerçekçi ve etkileyici kılma konusunda artı unsurlar olarak karşımıza çıkıyor. Filmin izleyiciyle kurduğu duygusal bağ, onun karakterlerle birlikte yaşadığı duygusal yolculukta kendini kaybetmesine ve film boyunca derinlemesine düşünce yolculuğuna çıkmasına neden oluyor. Film bittiğinde içinizde bir boşluk hissedebilirsiniz. Rıza ve Hicran'ın hikayesi sizi derinden etkileyen bir iz bırakacak yoğunlukta ve bu durumun uzun süre hafızanızda da kalması olası. Hayat, Zeki Demirkubuz'un ustalığını bir kez daha gösteren önemli bir eserdir. Yönetmenin karakterler arasındaki etkileyici bağları ve insan doğasının derinliklerine inen hikayesi, filmi izleyiciler için unutulmaz kılıyor. Bence bu film sadece sinema severler için değil, aynı zamanda insan ilişkilerini ve toplumsal dinamikleri anlamak isteyen herkes için bir başyapıt niteliği taşıyor. Hayat, özellikle duygusal bir yolculuğa çıkmak isteyen herkese tavsiye edilecek güzellikte bir film, kesinlikle izlemeye değer. Bir sonraki film incelemesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.